Herkese merhaba, ben Canan Hakyemez. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün farklı bir yerden çekim yapmaktayız. Pazar günü de umarım siz de bizim gibi keyifli bir gün geçiriyorsunuz. Bugün size bir film, bir kitap önereceğiz. Filmimiz Fransız sinemasından usta yönetmen Alain Resnais'un Hiroşima Sevgilim adlı filmi. Bu 1956 yapımı siyah beyaz bir film. Belgesel ağırlıklı. Zaten Fransız yeni dalga akımının en önemli temsilcilerinden birisi olarak kabul ediliyor Alain Resnais. Filmlerini izlediğinizde belgesel niteliğini taşıdığını ve tarihe tanıklık ettiğini siz de gözlemleyeceksiniz büyük bir ihtimalle. Christopher Nolan'ın Oppenheimer filmini izleyenler bir de eğer bu filmi izlemedilerse bir bakmalarını tavsiye ediyoruz. Bununla birlikte size bugün Stefano D'Anna'nın Tanrılar Okulu kitabı var. Bu kitabını öneriyoruz. Kitap insanın kendini gerçekleştirmesi ve ben olgusuyla biz olgusunu birleştirmesini anlatıyor. Ve kişisel gelişim kitabı adı altında geçen bir kitap. Fakat kişisel gelişimden ziyade benlikle alakalı bir kitap ve kişinin kendini tanıma serüveniyle alakalı bir kitap. Umarım fırsat bulduğunuzda ve uygun bir zaman diliminde sizler önerdiğimiz filmi ve önerdiğimiz kitabı okursanız tabii ki bir farkındalık oluşacağını düşünüyoruz. Kendinize iyi bakın. İyi hafta sonları. Mutlu kalın.